Kıymetli dostlarımız, insanoğlunda irade vardır, insanda bir muhayyerlik vardır. İnsana zorlama yoktur. İlim maluma tabidir. Kader kimseyi zorlayarak yazılmamıştır. İlim maluma tabi olduğu için zorlama olmadan yazılmıştır. Hatta insanların iradesine göre yazılmıştır. Kaderin içinde müprem ve muallik olanları vardır. Yine zulüm de yoktur. Küllü irade Yüce Allah'ın iradesidir. Cüz'i irade kulun iradesidir. Hakta ittifak kesin delil. İhtilaf geniş rahmettir. Eğer hakta ittifak ediliyorsa bu bir delildir. İhtilaf varsa hak konusunda herkes hakkı ifade ediyor ama çeşitli farklı. Bu da geniş bir rahmettir. Müçtehitlerin ihtilafları işte bu rahmet sınıfındadır. Ümmül Kitap onun katındadır. Hasenatı, seyyiatı, bakın dikkat et, hasenat seyyiatı giderir. Beş vakit namaz da bunlardan biridir. Kalpleri çarparak Allah sevgisi ve Allah korkusuyla ibadet edenler, <clears throat> hayır işlerken bile daha fazlasını yapayım ve ibadetlerim, şu yaptığım hayırlar kabul olsun diye ne yapıyorlar? Kalpleri çarparak hayır işliyorlar ve ibadet ediyorlar. O sorumlu değil, sen sorumlusun. Allah yaptığından sorumlu değildir. İnsanlar hesaba çekilecektir. Kula teslimi külli lazımdır. Yani Allah'a bütün varlığınla teslim ol.
Yarım yamalak teslim olmaz. Gerçek teslim ol. Allah bunların tevfik-i hidayetiyle, lütfuyla nasip eylesin. Allahümme sebbitna ala dinike me'allezine en'amte aleyhim minen nebiyyine ve sıddîgîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulaike rafîgâ. Amin, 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 amin. Bu duayı da çok oku. Allahümme sebbitna ala dinike me'allezine ala dinike vahşurna ma'allezine en'amte aleyhim minen nebiyyine ve sıddîgîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulaike rafîgâ. Amin, amin. Allahümme sebbitna ala dinike vahşurna me'allezine en'amte aleyhim minen nebiyyine ve sıddîgîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulaike rafîgâ. Amin, amin. Kıymetli din izleyenler, cüz'ü irade azim ile terk arasındadır. Ya hayra ya şerre meyleder, kesbeder. Mevla da halk eder. Dikkat et buraya. Cüz'ü irade, yani kulun iradesi azim ile terk arasındadır. Ya hayra ya şerre meyleder, kesbeder, Mevla halk eder. İlahi tecelliler güneş gibidir. Cüz'ü iradeler yıldızlara benzer. İlahi tecelliler güneş gibidir. Cüz'ü iradeler yıldızlara benzer. İradesini rızayı ilahiyeye bağlayanlar, işte bunlar var ya, Allah dilemedikçe sen dileyemezsin. İnsan Suresi 30. ayet. İhsan, onu görür gibi ona ibadet etmendir. Kötülükler nefsindendir. Kötülüklere nefis meyleder, kesbeder, Allah da halk eder. İyilikler de böyledir.
El aman de, el eman de, özünü Hakk'a bağla. Kur'an-ı Kerim'e, şeriatı garra-i Muhammediye-i İslamiye'ye, Sireti Mustafa'ya, Muhammed Mustafa'ya rapt eyle. Araf suresi 23'te Adem ve Havva'nın duası. Efendim aleyhisselam. <clears throat> Kıymetli dostlarımız, işte buraya bir bak şöyle. İlahi tecelliler güneş gibidir. Cüz'ü iradeler yıldızlara benzer. İradeni rızayı ilahiye bağlayanlar, işte sürekli Rabbisinden feyiz alırlar. Bu ihsan derecesinde olanlar Allah'ı görür gibi ona ibadet ederler. El eman de, <clears throat> el eman, buna devam et. Özünü Hakk'a bağla, İslam'a bağla. Eğer özünü Hakk'a, İslam ile Hakk'a bağlanırsan, o zaman işte sürekli iradene feyzi ilahi gelir. Kalbine feyizler gelir. İlhamlar gelir. Velayetin kapıları vardır. Bu kapılar sonuna kadar açıktır. Kimileri bu kapıları kendi kapılarını kendine kapatanlar vardır. Velayet kapısı, batında tevekkül, zahirde tevekkül. Bunlar velayet kapılarıdır. Dikkat et. Zahirde tevekkül, batında tevekkül. İç dünyanda tam tevekkül olacak. Amel ve sözlerinde, fiillerinde tevekkül olacak. Allah'ın emrinde çalışacaksın.
İman, velayet kapısıdır. Tam manasıyla. Yine iman kapısının tasdik, ikrar kapıları vardır. Hal ve kal ile zahirde ve batında Hazreti Muhammed'e tabi olmakla olur. İşte velayet kapısı Hazreti Muhammed'e tabi olmak, onun şeriatına sıkı sarılmaktır. İlham, ruhsat, iç kuruntuya dikkat. Ecel kapını çalacak, gideceksin. Zerreye kadar sorulacaksın. Maruftan münkerden, mahşerde divan kurulmuştur. Münezzeh olarak hazır ve nazırdır. <clears throat> Hesap sırası sana gelmiştir. İyi düşün. Tövbe et. İstiğfar et. Küfre, bid'atlara dikkat et. İtikatsız şeriat, şerikatsız, şeriatsız tarikat olmaz. Marifet ve hakikat da olmaz. Bunlar da böyledir. Feyyaz-ı mutlakı dinle. Ondan iste. Kim bu feyyaz-ı mutlak? Allah Teala. Onu dinle, ondan iste. Nefsi terbiye, ruhu tasfiye. Yusuf Suresi 8, Enbiya Suresi 93'te. Küllün ileyna raciun. Hepsi bize rucu edecektir. Herkes Allahu Teala'ya döndürülür, onun huzuruna getirilir. Nefsin tarikı, emmare, levvame, mülhime, mutmainne, radiye merdiye, safiye. 10 şart, yalan yok, gıybet yok, namaz var, kazalarını kıl, halvette bulun, erbain, az ye, az iç, az uyu, az konuş, nefse, iblise res çek, ölü gibi ol, istiğfar et, salatu selam oku. Evet, salatu selam oku. Tevhid kelimesine devam et.
Nefsi emmare günahı büyük görmez. Gururludur. Ve işte dili tevhid okur. Ne yazık ki dili tevhid okur ama fakat ne yazık ki günahı büyük görmez, gururludur. Kötülükler sürekli nefsin hedefinde, kötülüğü emreden bir nefistir. Kötülükten sakınmaz. Bu nefis kimde varsa o kişi helak olur. Aklını başına al. Cenab-ı Mevla nefsini en az nefsi mutmainniye, radiye ve merdiyeye ulaşmış, Allah'ın lütfuna mazhar olmuş kullarından eylesin.